Yaşadığımız toplumla barışık olmamız buna bağlı. Bakınız, Adalet Bakanlığı'nın yayınladığı bir raporda, ben de çantamda var aşağıda, resmi olarak, Cumhuriyet'in ilanının kaçıncı senesindeyiz siz söyleyin? yetmiş beş. yetmiş beşinci senesindeyiz Cumhuriyet'in ilanının. Adalet Bakanlığı'nın ifadesine, tespitine göre şu anda Türkiye'deki mahkemelerde, mahkemelerin çeşitlerini biliyorsunuz. Ağır ceza var, sulh ceza var, hukuk var, güvenlik mahkemesi var, anayasa mahkemesi var, bir sürü mahkeme. Bu mahkemelerin tamamında, umumunda ne kadar dosya var biliyor musunuz? Vallahi otuz üç milyon dava dosyası var. Yani bu ne demektir? Nüfusumuz altmış beş milyon olduğuna göre nüfusumuzun yüzde ellisi, yüzde ellisiyle kavgalı ve davalı demek. Öyle mi değil mi? Yani yüzde ellisi, insanlarımızın yüzde ellisi, yüzde ellisine karşı, yani yarısı yarısıyla kavgalı, yarısı yarısıyla davalı, mahkemelik. Hani barış? Niye böyle oluyor? Niye bu çatışmalar devam ediyor? Niye bu kapışmalar devam ediyor? Niye bu birbiriyle boğuşmalar devam ediyor? Akşamları haberleri seyrederken görüyorsunuz adliyelerde, Adana Adliyesi, efendim Kadıköy Adliyesi, Sultanahmet Adliyesi'nde daha içeride mahkeme devam ederken veya mahkeme biter bitmez koridorlarda, mahkemenin koridorlarında çatışmalar oluyor mu olmuyor mu? Hepiniz görüyorsunuz. Pantolonun altına sakladığı odunu çıkarttığı gibi daha mahkeme koridorunda küt diye bindiriyor herifin başına. Niye, ne, ne oluyor? Niye adalet yürümüyor? Niye insanlar barışmıyor? Niye insanlar birbiriyle uzlaşamıyor, anlaşamıyor? Niye kardeş olamıyor? Niye bütünleşemiyor? Bu kavgalar ne? İşte bütün mesele Ya eyyühellezine amenü duhulu fissilmi kâffe. Ey iman edenler, İslam'ın tamamına giriniz. Veya dinin, ilahi kitabın, ilahi nizamın içine tamamıyla girin. Aşık kemiğinize kadar değil, diz kapağınıza kadar değil, göğüs hizasına kadar değil, tamamen İslam'a girin. Bu rahmete tamamen dalın. Tamamen dalın.
Başka türlü huzura, saadete, mutluluğa ulaşmak mümkün değil kardeşler. Acaba Müslümanlar olarak bırakın şununla bununla barışık olmayı, şu önümde açık bulunan Kur'an'la barışık mıyız değil miyiz? Yani Kur'an'a sorsak veya Kur'an'ı şöyle tetkik etsek, Kur'an'la barışık mıyız? Vallahi değiliz. Niye? E, Kur'an-ı Kerim sayfalarca, defalarca bizden bazı hukukun, bazı hususun eda edilmesini istiyor. Ne diyor mesela? وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Müslümanlar olarak birbirinizin gıybetini siz söyleyin, yapmayın diyor. Oturduğunuz yerde, dinlendiğiniz yerde, bir kahvenin önünde, bir dükkanın önünde, bir mecliste, bir salonda, bir oturulan yerde, yanınızda olmayan, aranızda olmayan bir Müslümanı çekiştirmeyin diyor mu demiyor mu? Diyor, Kur'an bunu diyor. Ya Müslümanlar ne yapıyor? Eğer uykuda da uyumak olmasaydı yirmi dört saat gıybetle meşgulüz. Herkes birbirini çekiştiriyor, arkasından çeşitli laflar, sözler, beyanlar, ifadeler. Aman ya Rabbi! Hani peki Kur'an'la barışık mıyız? Yani tamam Kur'an amenna, fakat Kur'an'la ne kadar mutabıkız? Bakın mesela benim şu sağ elim sol elimle bak mutabık. Ne taştığı var ne şaştığı var. E şunu Kur'an kabul edin, bunu da Müslüman kabul edin. Acaba böyle mükemmel çakışıyor muyuz? Değil. Her tarafımız dökülüyor. Açıyorsunuz Nur suresini, işte bakın yirmi dördüncü sure, açıyorum Nur suresini. Kullil müminati, Habibim, Resulüm, Muhammed Mustafa'm, Cenab-ı Hak Habibine sesleniyor. Kul demek sen söyle, Resulüne ifade ediyor. Kul lil müminati, mümin olan hanımlara söyle. Neyi söyle? Kendilerinden yapılmasını istediğim şeyler var. Müslüman olan kadınlardan istediğim şeyler var diyor Hazreti Allah. Nerede? Kur'an'da. Nerede? Nur suresinde. Hangi ayette? otuz birinci ayette. Yapılmasını istediğim şeyler var Müslüman kadınlardan. Bak Müslüman olmayanlardan istemiyor. Müslüman olmayanlardan bir şey istediği, onların istediği başka. Allahu Teala Müslümanlardan istediği bazı hususları gayrimüslimden siz söyleyin istemiyor.
Gayrimüslim bir kadından Rabbimiz namaz kılmasını istiyor mu? İstemiyor, yok. Evvela ondan iman etmesini istiyor. Evvela Müslüman olmasını istiyor. Bakın bunlar çok farklı şeyler. Müslüman olduktan sonra, yani kelime-i şehadeti diliyle ikrar, kalbiyle tasdik ettikten sonra Rabbimizin istediği şeyler var. İşte birisi şu: kullil müminati, mümin olan kadınlara söyle Habibim neyi? Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Dışarıya çıkacakları zaman yabancı erkeklerin olduğu sokaklara, caddelere, pazarlara gidecekleri zaman tepeden tırnağa örtünsünler, başlarına da başörtülerini yakalarının altına uzayacak şekilde başörtülerini siz söyleyin başlarına koysunlar. Bu Rabbimizin istediği bir emirdir. Yani başını örten kadın bu emrini kimden alıyor siz söyleyin? Bazıları siyasi partilerden emir alıyor zannediyor. Bakın yanlışlık burada. Elimizde Kur'an olmasa uydur uydur söyle. Ama Kur'an var. Kur'an varken kimse işkembeden atamaz. Kur'an varken kimse havaya konuşamaz. Hemen adamın ifadesini alır, Kur'an'a göre zabıt tutarız. Kur'an var kardeşim, nereden, neye göre konuşuyorsun sen? Müslüman olan kadınların başlarını örtmesini isteyen kimmiş? Hazreti Allah'tır. Sen, sen kiminle oynuyorsun ya? Sen kiminle çatışıyorsun be? İşte bak Nur suresi ayet otuz bir, ayet okuyorum. Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne, üç kelime. Müslüman hanımlara söyle, sokağa, caddeye, yabancı erkekten olduğu mahalleye, muhite çıkarken, yani babası olmayan, kardeşi gibi, dayısı gibi, amcası gibi, kocası gibi, babası gibi olmayan yabancı insanların olduğu yerlere çıkarken başlarına hem de yakalarının altına uzayacak şekilde başörtülerini koysunlar. Ayet var. Bu ayet varken kimse gık diyemez. Ya Kur'an'ı kaldırın yahut susun. Kur'an'ı kaldırmadan vallahi başörtüsünü kaldıramazsınız. Kur'an varken bu hükümler devam edecek.
Başka türlü yorum yapmaya, başka tarafa çekmeye, tefsir etmeye kimse kalkmasın. Allah'la mücadele etmek için ayağa kalkan adam iflah olmaz. İflah olmaz. O bakımdan eğer Müslüman olunacaksa ya eyyühellezine amenüdhulû fissilmi kâfe, hepiniz İslam'a tamamen girin. Yani birini yapayım, birini yapmayayım. Cuma namazı kılayım, beş vakit namaz kılmayayım. Vallahi maskaralık bunlar. Dinle bir alakası yok. İslam'a tamamen girin, kâfeten girin, tamamen girin. İslam'ın bütün hükümleriyle memursunuz, İslam'ın bütün hükümlerinin muhatabısınız. Birini alayım, birini almayayım, birini alayım, birini atayım diyemezsiniz. Bir Müslüman amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi, kitaplarına, Allah'ın kitapları diyorsunuz. En son gönderdiği kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Bunun aksini söylemek mümkün değil. Ben Allah'ın son kitabı Kur'an'a inandım ne demek? Yani Kur'an'ın içinde ortalama altı bin altı yüz altmış altı ayetin altına imza atıyorum demek midir değil midir? Siz söyleyin. Yok hocam, ben altı bin altı yüz altmış beş ayeti kabul ediyorum, bir tanesini etmiyorum. Hepsinin kafirisin. Var mı böyle ayrım yapmak? Kafeten hepsine inanacaksın. Kur'an ya tamamen Allah'ın kitabıdır yahut da tamamen Allah'ın kitabı değildir. Yarısı Allah'ın, yarısı başkasının olur mu? İşte diyor ki üdhulu fissilmi kâfe. Yani Kur'an'ın tamamına girin, İslam'ın tamamını kabullenin, tamamını benimseyin, tamamını imzalayın. Buraya kadar Allah'ın, bundan sonra benim değil diyemezsiniz. Üniversitenin kapısına kadar Allah'ın hükmü geçer, üniversitenin kapısından içeriye Kur'an'ın hükmü geçmez diyemezsin. Dedin mi dinden çıkarsın. Müslüman olmanın şartları vardır. Mutlak inanacaksın. Tereddütsüz inanacaksın. Sınır çizmeyeceksin. Hudut koy. Buraya kadar İslam, bundan sonra başka gayri İslam. Olmaz öyle şey. Hayatın tamamını içine alacak İslam. İslam'a girmeyi balıklama havuzun içine girip tamamen havuzun serinliğini, havuzun derinliğini, havuzun hakikatini içimize ve bedenimize ve hayatımıza aynen çekmemiz lazım. Diz kapağına kadar havuza girmiş, ben havuza girdim diyor. Nereye girdi? Vücudunun yarısından fazlası suya isabet etmemiş. Allahu Teala bu anlayışla İslam'ı yaşamaya Rabbim bizi muvaffak eylesin. Ezan okununu uzatmayalım kardeşler. Dediğim gibi <clears throat> cuma günleri, cumanın Lezzetini, Cuma'nın <clears throat> hürmetini, Cuma'nın bereketini dolu dolu yaşayamıyoruz. Zaman sınırlı, günler kısaldı, bankalar kapanacak, vezneler saat dörtte kapanacak. Aman peşinden koşmam gereken çek var, senet var, irsaliye var, tahsilat var, işçiye para vereceğim şeklinde vallahi cuma günümüz heder olup gidiyor. En çok ibadet edeceğimiz günde hiç ibadet etmenin lezzetine ulaşamıyoruz. Ama gidin cumartesi günü Yahudiler Havra'da akşama kadar, cumartesi günü onların ibadet günüdür, ayin günüdür. Dolu dolu cumartesini yaşayabiliyorlar. Siz söyleyin, pazar günü kimin ibadet günüdür? Sesiniz çıkmadı. Hristiyanlarındır. Hristiyanlar da pazar günü her taraf tatil, kapalı, banka, açmak, okul falan. Dolu dolu kilisede ayin yapabiliyorlar. Zaman darlığı yok, vakit darlığı yok. Papaz dilediği gibi konuşabiliyor, zamanı sınırlı değil, herkes elbise değiştirmiş, kılık kıyafet değiştirmiş, banyosunu almış, saçını taramış, kokusunu sürmüş, pırıl pırıl. Vakit çok geniş, kiliseye gelebiliyor. Yahudiler cumartesi rahat rahat havraya, Müslümana gelince cuma günü aman beş dakika kaldı, koşuyor, elbisesini değiştiremiyor, çorabı pis, başını yıkayamamış, temiz elbiselerini giymeye kasaphaneden çıkıp camiye geliyor. Dar zamana sokmuşlar, zor zamana sokmuşlar, Müslümanın ibadet hayatını kısıtlamışlar. Allahu Teala yeniden dini hayatımızın, dini haklarımızın, dini vecibelerimizin, dini farizalarımızın, dini değerlerimizin tamamına sahip olmayı bize nasip eylesin. Uzatmayayım. Yine sizi bir ihtiyaçlı, zaruretlerle dolu bir cami inşaatımıza yardım etmeye çağıracağız. Allahu Teala yine müftülüğümüzün gönderdiği, bu hangi cami? Emin Ali, Emin Ali Paşa Camii'nin inşaatı zaruretler sebebiyle ortada kalmış. Cemaat-i Müsliminin bu camiye de el uzatmasını, yardım etmelerini, katkıda bulunmalarını, kış gelmeden bunun da kubbesinin çatılmasını ve bitmesini arzu ediyorlar. Allahu Teala Allah'ın evlerine yardım edenlerin mükafatı cennet olacaktır. Rabbim cümlenizi verdiklerimizle beraber, niyetlerimizle beraber, cüzdanımızdan çok vicdanımızda hissettiğimiz niyetlerimizin karşılığını, rahmetini, rızasını ve cennetini cümlemize ikram eylesin. Böylece değerli kardeşler, camiden çıkarken yapacağınız yardımı mümkün mertebe bir ayet okuyayım, hepiniz biliyorsunuz. Len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun.
Len tenalu, nail olamazsınız. Tenalu, nail, nail olmak demek mazhar olmak. Mazhar olamazsınız, nail olamazsınız elbirre cennete ne zamana kadar? Hatta tunfiku, infak edinceye kadar. Neden? Mimma tuhibbun, en sevdiğiniz şeylerden, en çok hoşunuza giden şeylerden Allah'ın yoluna, Allah'ın evine, Allah'ın dinine yardım etmedikçe, infak etmedikçe cennete nail olamazsınız diye vallahi ayet var. Şimdi cüzdanınızı açtınız. O cüzdanın içinde en çok sevdiğiniz para hangisi? Mesela bir yüzlük var, bir iki yüz ellilik var, bir beş yüzlük var, bir de beş milyonluk var. Hangisini seversiniz? Beş milyonluğu seversiniz. İşte onu vermedikçe diyor Cenab-ı Hak. En sevdiğinizi, en hoşlandığınızı. Allah latife olarak söylüyorum. Az veren de çok veren de Allah yoluna vermiştir. Hepsinin sahibi ve mükafatını veren Allah olacaktır. Rabbim dilerse bir deryayı, bir damlayı bir derya yapabilir. Allah hepinizden razı olsun. Rıza ve rahmetinden mahrum etmesin. Bizi kulluğundan ayırmasın. Ülkemize, bölgemize, beldemize Rabbim sulhu selameti ihsan eylesin. Amin. Velhamdülillah.